Anakonda plandan yavaş yavaş bahset istersen.
Aynen ya, o bitti artık.
İzninizle ben bahsedeyim çünkü gerçekten Vanilya'daki tecrübelerime dayanaraktan yaptığım şahane bir plandı.
Şu anda da 40 fabrikayım, onu da söylersin, eklersin.
Nanjing'e girer misin? Nanjing'e girer misin? Şimdi beyler olay şuydu. Chinese United Front'u kuracaktı. Çin her zaman kuruyor. Kurmadı bir cephe söyleyeyim bana. Neyse. Chinese United Front'u kurduğu zaman buradaki ülkeleri zaten anneksliyorsunuz. Eyvallah. Ama Yunan'ı serbest bırakıyorsunuz. Annekslerken yani Çin'de savaşındayken Eren bütün Güney Amerika ülkelerine justification atıp bir kere vuruyor. Ama hepsine. Neyse bir kere vuruyor. Ondan sonrasında da direktman kapitüle oluyor. Eğer ki Çin düşerse. Yetiştiremedik mi? Hiç sıkıntı yok. Yunan'ı serbest bırakıyoruz savaşta ve Yunan şey yapıyordu. Chinese United Front liderliğini alıyordu. Biz de Amerika'ya 10 günde Justification'da girebiliyorduk. Diğer ülkeleri topladığımız takdirde bile. Hatta bir kere daha Yunan'ı serbest bırakıp bir kere daha fraksiyon liderliğinden 10 günde herkese Justification atabiliyorduk. Maalesef ki şu an elimize almış durumdayız. Evet arkadaşlar.
Evet. Aynı evi 10 kişiye satan müteahhit.
<laughs>
Elimize verdiler.
Güzel bir patlar ya. Patlat bir Venzo'ya zaten.
O kadar güzel bir plandı ki kusursuzdu.
Ve bize gerçekten çok ekstra faydaları olacaktı.
Ya bütün Güney Amerika'yı kurşun sıkmadan alıyordu herif ya.
Ya şu
Böyle bir plandı.
evet, 40 fabrikayım şu anda. Normalde 100 fabrika oluyorum arkadaşlar bu saatte, haberiniz olsun yani.